Günün en önemli haberi aslında Amerika'da askeri sızıntı haberi. Sırbistan'da da protestocular Trump'ın damadı Kushner'in gayrimenkul projesine karşı gösteri düzenledi. Twitter'ın kuşu satıldı. Samsung Electronics'in eş C E O'su Han Jong-hee kalp krizinden öldü. Efendim, Ekonomi Gazetesi stüdyosundan herkese selamlar, sevgiler. Bugün yirmi beş Mart Salı, Wall Street Journal'ın yeni yayınıyla birlikteyiz. Yine dünyada öne çıkan gelişmeleri, ilgimizi çeken içerikleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce Türkiye'den dünyaya yansıyanlarla başlayalım. Biliyorsunuz İmamoğlu'nun tutukluluğu mesele son dört gündür, beş gündür gündemimizden düşmüyor. Önümüzdeki dönemde de konuşmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Alman basınında ekonomi yayıncılığı yapan Wirtschaftswoche'nin bugünkü ana manşetiyle başlayalım. İstanbul'un Türkiye ekonomisi için önemi nedir diye bir soru var başlıkta. İstanbul'da binlerce kişi İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı protesto düzenliyor ama şehrin ekonomik önemi yeterince vurgulanmıyor deniyor. İstanbul Türkiye'nin ekonomik çıktısının yaklaşık üçte birini üretiyor. Kentte on altı milyondan fazla insan yaşıyor. Bu da Türkiye nüfusunun yüzde yirmisine denk geliyor deniyor. Neredeyse tüm uluslararası şirketler buraya yerleşmiş durumda. Alman Mercedes'in İstanbul'un yakınlarında büyük bir fabrikası var. Alman kimya devi B A S F'nin bin sekiz yüz seksenden beri burada üretim yaptığını söylüyorlar. Bosch ve Siemens de on yıllardır bölgede faaliyet gösteriyor deniyor. Sadece bu bölgede yedi binden fazla Alman şirketi var deniyor. Alttaki bir diğer haberin başlığında da Türk borsası kriz modunda kalmaya devam ediyor yazıyor. Almanların önünde gelen ekonomi yayını Handelsblatt'ta da protestoların diplomatik değerlendirmesi var bugün. ERDOĞAN SINIRLARINI TEST EDİYOR başlığıyla yayınlanan yeni analizde Erdoğan muhalif rakibini tutuklayarak büyük bir risk alıyor. Çeyrek asırdır Türkiye'nin otokratik dönüşümünü ısrarla sürdürüyor diye başlıyor. Erdoğan'ın bakış açısıyla bakıldığında jeopolitik ortam operasyon için bundan daha elverişli olamazdı. Birincisi, Amerikan başkanı son zamanlarda bu tür totaliter hareketleri kişisel olarak meşrulaştırıyor. Trump'ın demokratik standartları ihmal etmesi dünyadaki her otokrat için hem aşikar hem de memnuniyet vericidir deniyor. Ve özgür Amerika'nın liderinin yapmasını müsaade edilen şeyi bu dünyadaki Erdoğanlar, Modiler ve Xi'ler daha fazla yapmaya izinlidir. Trump'ın dostu Elon Musk'ın Türk muhaliflerin X hesaplarını kapatması da Erdoğan'ın gözünden kaçmıyor ifadelerine yer veriliyor Handelsblatt'ta. Almanya'nın en çok okunan gazetelerinden Bild'de de hemen her gün yeni haberler, değerlendirmeler yapılıyor. Bugün de Türkiye'de isyan, sokaklardaki on binlerce kişiyi Erdoğan televizyonda tehdit ediyor diyorlar. Erdoğan'ın provokasyonlarınızla vatandaşlarımızın huzurunu bozmayın. Milletin sinirleriyle oynamayı bırakın. Sol görüşlü ayrılıkçı grupları polisimize karşı kışkırtmayın sözlerine yer veriliyor. İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Türkiye ile nasıl başa çıkılır diye soran Tagesschau'da ise birçok ismin görüşlerine yer verilmiş. Burada bir tanesi benim ilgimi çekti. O da Almanya'daki son seçimlerin galibi Hristiyan Demokratların dış politika uzmanının görüşleri. Diyor ki Türk yönetimine yönelik eleştirilerin haklı olduğunu düşünmekle beraber Türkiye ile köprülerin atılmasına karşı uyarıda bulunuyor. Önümüze bakmalıyız diye vurguluyor. Önümüzdeki on yıl Avrupa için çok zorlu geçecek. Çünkü Rusya Avrupa'ya karşı savaşa hazırlanıyor diyor. Kiesewetter uzmanın ismi. Rusya ile savaşabiliriz, çok ses çıkarmayalım yani diyor. Fransız Le Monde gazetesinde ise bugün bir başyazı yayımlandı. Erdoğan'ın Türkiye'si otokrasiye doğru kayıyor diyorlar manşette. iki bin üçten beri iktidarda olan Erdoğan'ın sosyal demokrat İmamoğlu'nu hapsetmesiyle hukukun üstünlüğüyle denge ve denetimin sistematik olarak bozulması süreci tamamlandı deniliyor. Hükümet Türkiye'nin otoriter ama çoğulcu sistemini Rus veya Azerbaycan tipi tam otokrasiden ayıran çizgiyi aştı. Bu durumda seçimin sonucu önceden bellidir diyorlar. Elbette Trump'ın başkanlığı Ukrayna'daki savaş ve Suriye'deki durum göz önüne alındığında Atlantik İttifakı üyesi Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Batı tarafından önemli bir ortak olarak değerlendirilebilir. Fakat eğer bu büyük ve önemli ülke kalıcı bir şekilde otokrasiye teslim olursa bu sadece halkı için bir trajedi değil, aynı zamanda demokrasinin tüm savunucuları için korkunç bir haber olacaktır diyor Le Monde'un bugünkü başyazısı. Fransızların ünlü ekonomi gazetesi La Tribune'de de gündem Türkiye'deydi. Siyasi kriz, Türkiye'de ekonomik sermaye tehlikede başlıklı bir haber var bugün. Avrupa Konseyi'nin yanı sıra Fransa ve Almanya'da Türkiye'deki olaylara ilişkin endişelerini açıkça dile getirdi diyorlar. Avrupa'nın hem adam hem de silah bakımından Türk askeri gücüne ihtiyacı var, tamam, ama Türkiye'nin de hem müşteri hem de yatırımcı için finans kaynaklarına ihtiyaç var. Ülkenin büyümeyi sağlayacak tasarruf eksikliği artık kronikleşmiştir ifadesi kullanılıyor La Tribune'de. Bir kısaca şunu da söyleyip konuyu kapatalım. Fransa Dışişleri Bakanlığı vatandaşları için bir uyarı yayınladı. Bakanlık Türkiye'ye gelecek turistlere her türlü toplantıdan uzak durmaları çağrısı yaptı. Bakanlığın internet sitesinde Türkiye'de ikamet eden veya Türkiye'den yolu geçen Fransızların siyasi konularda tavır almaktan da kaçınması tembihlendi. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi Amerika ile devam edelim. Günün en önemli haberi aslında Amerika'da askeri sızıntı haberi ama onu en son vereceğim çünkü birazcık uzun bir haber. Önce diğer haberleri tüketelim. Şimdi Trump'ın bakanlarıyla Elon Musk arasında gerginlik yaşandığı yönündeki haberler şimdilik boşa düştü. Son kabine toplantısında atmosferin son derece uyumlu olduğu yazılıyor. Musk şimdi bu fan şapkalarından takmış. Kamp, seçim kampanyasında dağıtılan şapkalardan. Trump her konuda haklıydı yazıyor. Önceki kabine toplantısında da tek supporter denilen yazan bir tişört giymişti. Trump toplantının sonunda Elon'u alkışlattı. O benim dostum oldu artık dedi. O gerçek bir vatansever dedi. Daha önceki toplantılarda bakanlarla Musk arasında bu kemer sıkma tedbirleri konusunda anlaşmazlıklar yaşandığı belirtiliyordu. New York Times'ın haberine göre ay başında yapılan toplantıda Musk, Dışişleri Bakanı Rubio'nun kendi departmanında hiç kimseyi kovmadığını söyleyerek onu suçlamış. Rubio da bin beş yüz çalışanı erken emekli ettik. Hepsini tekrar işe alıp kameralar önünde yeniden mi kovalım demiş. Bunu Trump'a sordular. Trump da yalan dedi. Musk'la Rubio'nun arası çok iyi, çok iyi anlaşıyorlar diye konuştu. Şimdi Musk'la ilgili bir diğer gündem: Tesla'larınızı satın, hisselerinizi elden çıkarın, seferberliğe katılın. Tesla Take Down hareketi adı altında birleşen Elon Musk karşıtları yirmi dokuz Mart Cumartesi günü büyük bir küresel eylem günü çağrısında bulunuyorlar. Federal yönetimi küçültmek, kurumları tasfiye etmek ve on binlerce memuru işten çıkarmakla meşgul olan Musk'ı zor bir hafta sonu bekliyor diyebiliriz. Amerikan hükümeti Hava Kuvvetleri jeti inşası sözleşmesini Lockheed Martin'in F yirmi ikisi yerine Boeing'in F F kırk yedisine verdi. F kırk yedi isminin Trump'ın kırk yedinci Amerikan başkanı olması üzerine şirketin verdiği bildiriliyor. Trump da bunu duyunca bu harika bir sayı dedi. Medyada Boeing devasa askeri sözleşmeyi kazanmak için her türlü yalakalığı yapıyor diye geçiyor haberler. on beş yıldır her yıl araştırılan Fransızların en sevdiği markalar listesinin son edisyonu yayınlandı. Fransızların favori markaları listesinin tepesine bu yıl kalemleriyle popüler olan Bic şirketi çıktı. Yıllar geçiyor ama Fransız halkının küçük Bic kalemleri olan bağlılığı azalmıyor deniliyor. on beş yıldır da gıda dışında bu ödülü kazanan, zirveye çıkan ilk marka olma özelliği taşıyor Bic. Onu Koreli teknoloji devi Samsung ve pastaları, reçelleri, kekleriyle ünlü bir başka Fransız markası Bonne Mama takip ediyor. Ardından Barilla, Saint Michel, La Laitière gibi markalar takip ediyor. Le Figaro'da karşılaştığımız bir haberdi bu da. Avrupa'dan kısa kısa başka haberlerle de devam edelim. Alman parlamentosu Bundestag ilk kez toplandı. Aşırı sağ parti A F D ilk kez ana muhalefet partisi sıfatıyla oturuma katıldı. Bir haber o. İkincisi, İsveçli tüketiciler kontrolsüz gıda fiyatları nedeniyle süpermarketleri boykot ediyorlar. Sırbistan'da da protestocular Trump'ın damadı Kushner'in gayrimenkul projesine karşı gösteri düzenlediler. Avrupa'da böyle hareketli bir gündem var, İstanbul'da dahil. Avrupa Patent Ofisi yeni raporunu yayınladı. iki bin yirmi dört Patent Endeksi raporu. Buna göre iki bin yirmi dörtte dünya genelinde toplam yüz doksan dokuz bin iki yüz altmış dört patent başvurusu alındı. Bu sayı bir önceki yılla hemen hemen aynı. Patent başvuru sayısı bakımından ilk beş ülke Amerika, Almanya, Japonya, Çin ve Güney Kore oldu. altıncı sırada da Fransa var. Çin'den yirmi bin seksen bir patent başvurusu alınırken bu tarihi bir rekor olmuş ülke adına. Güney Koreli Samsung şirketler arasında ilk sırada bulunuyor. Çinli Huawei toplam dört bin üç yüz yirmi iki patent başvurusuyla ikinci sırada yer alıyor. Güney Koreli L G üç, Amerikalı Qualcomm dört, ilk onda da Alman şirketleri Siemens ve B A S F yer alıyor. Twitter'ın kuşu satıldı. Twitter'ın San Francisco'daki eski genel merkezinden kalma ikonik kuş tabelası açık artırmada yaklaşık otuz beş bin dolara alıcı buldu. iki yüz altmış kilogramlık tabelayı alanın kimliği müzayede evi tarafından açıklanmadı. Boston Celtics efsanesi Larry Bird'den esinlenerek Larry lakabını alan Twitter'ın kuşu iki bin on ikiden iki bin yirmi üçe kadar şirketin amblemi olarak kullanıldı. Bu on bir yıllık süre Twitter'ın en popüler ve en etkili dönemiydi deniliyor. Tabii bu haber Fox'un haberi. En etkili dönem önceki dönemse Elon Musk'lı dönem daha etkisiz bir dönem demektir. Bir gariplik var çünkü Fox biliyorsunuz Cumhuriyetçileri destekliyor. Samsung Electronics'in eş C E O'su Han Jong-hee kalp krizinden öldü. Han altmış üç yaşındaydı ve Samsung'un tüketici elektroniği ile mobil cihazlar bölümünün başındaydı. Yaklaşık kırk yıl önce Samsung'a katılmış. Kariyerini T V sektöründe kurmuş. Şirket içinde başkan yardımcılığı ve C E O görevlerine kadar yükselmiş. Haberde şöyle diyor: geçtiğimiz hafta Samsung'un hissedarlar toplantısına başkanlık etti. Şirketin yapay zeka patlamasına ayak uyduramaması nedeniyle sorgulananlar arasındaydı. Toplantıda son dönemdeki hisse senedi performansınızın beklentileri karşılayamaması nedeniyle içtenlikle özür dilediğini söyledi. Geçtiğimiz yıl boyunca şirketimiz hızla gelişen A I yarı iletken pazarına yeterli şekilde yanıt veremedi ifadelerini kullanmış. Son hissedarlar toplantısında Samsung'un eş C E O'su, Allah rahmet eylesin.
Güney Koreli otomobil üreticisi Hyundai Motor, Amerika'daki ilk çelik fabrikasını açmak da dahil olmak üzere dört yıl boyunca Amerika'ya yirmi bir milyar dolar yatırım yapacak. Yatırımın ardından Hyundai'nin Amerika'daki fabrikalarında toplam bir nokta iki milyon araç kapasitesine ulaşacağı bildiriliyor. Trump söz konusu yatırımın doğrudan gümrük vergisi politikasının bir sonucu olduğunu söyledi. Ülkemize dedi para akıyor. Bunun böyle sürmesini istiyoruz. Yatırım gümrük tarifelerinin çok iyi çalıştığının açık kanıtı diye konuştu Trump. Şimdi Amerikan kamuoyunu sarsan bu büyük ifşayla devam edeceğiz. Şimdi on iki gün önce on üç Mart'ta Amerikan ordusunun Yemen'deki Husilere başlattığı saldırılardan iki gün önce Amerikan yönetimi arasında bir grup, konuşma grubu Signal üzerinden sohbet grubu oluşturuluyor. Grubun ismi Husi Sorunu Çekirdek Grubu. Amerikan Başkan Yardımcısı J D Vance, Savunma Bakanı Pete Hegseth, Hazine Bakanı, C I A Direktörü filan herkes var. Toplam on sekiz kişi var grupta. Trump'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz da bu grupta var. Gruba Trump'ın pek de arasının iyi olmadığı bir gazeteci yanlışlıkla ekliyor. Atlantic Monthly gazetesinin, dergisinin yayın yönetmeni bu isim. Jeffrey Goldberg. Adam başta anlam verememiş. Katılımcılara bakıyor, konuşmalara bakıyor. Beni işletiyorlar herhalde filan diye düşünüyor. Tuzak mı kuruyorlar acaba bana? Trump'la arasında bir çekişme olmuştu çünkü. Kendini sorguluyor, durumu sorguluyor, uzaktan izlemeye başlıyor. Burada baya baya Husilere yönelik operasyonla ilgili gizli bilgiler paylaşılıyor. Avrupa ile alakalı falan bedavacı Avrupalılar filan gibi bu bakanların sözleri var. Gazeteci de sessizce izliyor yazışmaları. Sonra ayın on beşinde Yemen operasyon başlayınca grubun gerçek olduğunu ikna oluyor. Tutuyor bunu, yazıyor Atlantik'te. Amerika'da da sabahtan beri yer yerinden oynuyor. Şimdi en çok konuşulanlardan biri J D Vance'in başkan yardımcısının ifadeleri. Amerikan hava saldırısı planının bir hata olduğunu düşünüyor Vance burada. Amerikan ticaretinin yalnızca yüzde üçü Süveyş kanalından geçiyor. Ama Avrupa'nın yüzde kırkı bu kanaldan geçiyor. Amerikan halkı Avrupa yerine bizim Husilere saldırmamızı anlamayabilir. Başkan bu planın Avrupa'ya gönderdiği sinyalle ne kadar tutarsız olduğunu fark etmemiş olabilir diyor. Savunma Bakanı Hegseth de diyor ki bu eylem diyor Amerika için inisiyatif yaratacak. Biden yönetiminin oluşturamadığı caydırıcılığı biz bu operasyonla sağlayacağız diyor. Sonra Vance buna geri cevap veriyor. Diyor ki bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorsan tamam yapalım diyor. Avrupa'yı kurtarmaktan nefret ediyorum ama diyor. Avrupa'nın bedavacılığını duydun iğrenme, tamamen katılıyorum diye cevap veriyor Hegseth de burada. Olay genel itibariyle bu. Gazeteci diyor ki sektörde geçirdiğim bütün yıllar boyunca hiç böyle bir sızıntı görmedim diyor. Kendisini gruba katılmaya davet eden Waltz'un casusluk yasasına ihlal ettiğinden şüphelenebileceğine dikkat çekiyor. Diğer yetkililerin de çok sayıda yasayı ihlal etmiş olabileceği söyleniyor. Beyaz Saray olayı doğruladı, yaşandı dedi. E, Ulusal Güvenlik Konseyi konuyu araştıracağını duyurdu. Amerikan demokratları da şimdi Trump yönetimine yüklendikçe yükleniyorlar. Konuyla ilgili kapsamlı bir soruşturma talep ediyorlar. Amerikan Senatosu Demokrat lideri Charles Schumer, bu uzun zamandır okuduğum en şok edici askeri istihbarat sızıntısı dedi. Senato Silahlı Hizmetler Komitesi Başkanı Jack Reed var. Olayı güvenlik alanındaki en ciddi başarısızlıklardan biri olarak kınadı ve Trump yönetiminden derhal açıklama talep edildi. Hillary Clinton da bir paylaşım yaptı. İki büyük göz emojisi kullandı. Şaka yapıyor olmalısınız diye yazdı X'te. Trump'a da sordular. Trump sızıntı hakkında hiçbir şey bilmediğini söyledi. The Atlantic'in hayranı değilim, dergi iflas ediyor diye garip bir açıklama yaptı. Olaydan herhalde şu anda Zelenski çok memnundur. Demokratlar çok memnun. Uzun zamandır bekledikleri tarzda bir açık yakaladılar. Bakalım neler olacak. Diyelim günün fotoğraflarıyla devam edelim. Time dergisinin pazartesi günü yayınladığı fotoğraflarda Zelenski'nin savaş temalı iki tablonun önünde poz verdiği görülüyor. Bunlardan birinde Ukrayna askerlerinin savaşırken diğerinde ise Kremlin'in alevler içindeki bir tasviri var. Rus medyasında konu olan fotoğrafa Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova'dan tepki geldi. Zaharova, Zelenski'nin ofisini psikiyatri koğuşuna benzetti. Amerika'nın Colorado eyaletindeki kongre binasındaki Trump portresi Amerikan başkanının canını sıktı. Trump portreyi bugüne kadarki en kötüsü olarak niteledi. Colorado valisinin kasıtlı olarak çarpıtılmış bir portreyi yayınladığı için kendinden utanması gerektiğini söyledi. Bu fotoğrafa sahip olmaktansa hiç fotoğrafın olmamasını tercih ederim ifadelerini kullandı Donald Trump. Japonya'da baharın gelişini müjdeleyen kiraz çiçeği sezonu açıldı. Yasukuni Tapınağı'nda Meteoroloji Ajansı çalışanları özel olarak dikilmiş Yoshino ağacını incelerken görülüyorlar. Ajans bir ağacın dallarında beş veya altı çiçek açtığında sezonun başladığını duyuruyor. Veriler ülke çapında örnek olarak seçilmiş elli sekiz ağaçtan toplanıyor. Japonya'da oldukça özel bir anı temsil ediyor çiçeklerin açılışı. Efendim Wall Street Journal'ın bugün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız için ayrıca minnettarız. Yarın yine bu saatlerde bu ekranda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.